Organize Sanayi Bölgesi Başkanlığı'nın destekleriyle düzenlediğimiz bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Tabii sadece OSB'mizde ya da yatırımcılarımızı ilgilendiren bir konu değil. Şehrimizin ve ülkemizin tamamını ilgilendiren bir konunun gündemde olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Burada elbette ihracat önemli. İhracat için yatırımcının alması gereken önlemler vardır. Yapması gereken çalışmalar vardır. Anlayışından öte kurum ve kuruluşların tamamının bu alanda neler yapabiliriz'e kafa yorması gerekir. O açıdan da bizler de yerel yöneticiler olarak bu konuda neler yapabileceğimize kafa yoruyor ve hükümetimizin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun kıymetli eşinin de bu alanda yapmış olduğu yeşil dönüşüm, karbon ayak izi gibi konulardaki gayretlerinden dolayı ayrıca kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Bizler de nasıl bir katkı sağlarızın gayreti içerisinde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum.
İklim değişikliği insanlık için büyük meydan okumalardan biri haline gelmiş bulunmaktadır. Harekete geçmez isek gezegenimizin geleceği tehlikeye girecektir. Karbon ayak izi bireysel ve kurumsal olarak çevremize olan etkilerimizi anlamamızda kritik bir araçtır. Bu nedenle karbon ayak izini hesaplamak ve nasıl azaltabileceğini öğrenmek, sürdürülebilir bir gelecek için atılacak adımlar önemli adımlardandır. Bugün alanında uzman konuşmacılarımızla birlikte karbon ayak izimizi nasıl hesaplayabileceğimizi, bunu hangi yöntemlerle azaltabileceğimizi ve sürdürülebilir yaşam tarzları oluşturmanın yollarını tartışacağız. Hep birlikte atacağımız adımlar geleceğimiz için büyük farklar yaratacaktır. Unutmayalım ki her küçük değişim büyük etki yaratabilir. Hepimizi bu yolculukta sorumluluk almaya ve birlikte de hareket etmeye davet ediyor. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli konuklar. Ekonomik ilişkilerimizin olduğu her ülke ve birlik, üretim koşullarını belirleyen yeni normlar yaratmaktadır. Global ve küresel ekonomide ben de varım diyen her işletmenin, her fabrikanın, her ülkenin kendini yeniden konumlandırma zarureti ortaya çıkmıştır. Üretimin artırılması ve daha fazla ihracata ulaşılabilmesi için yeni koşullara ülke olarak ayak uydurmak zorundayız. Sanayicilerimiz bilgi sahibi olmalıdır ve gelecek projeksiyonlarını en iyi şekilde oluşturmak zorundadırlar. Bu bakımdan seminerimizde paylaşılacak bilgilerin ve yapılacak değerlendirmelerin büyük önem arz ettiğini belirterek sözlerime son vermek istiyorum.